Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay bu tavuk göğsünden fırında çöp şiş yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz, ben üç tane tavuk göğsü kullanıyorum. Küp küp kestim, hazırladım. iki adet domatesimiz vardı. Bu şekilde gördüğünüz gibi kesip hazırladım. dört tane yeşil biber, üç tane de kapya biberimiz var. Bunları da bu şekilde gördüğünüz gibi küp küp şeklinde doğradım, hazırladım. Ve şimdi hemen sosunu hazırlamaya geçelim. Sosumuz için gereken malzemeler: iki yemek kaşığı yoğurt aldım ben kabıma. bir yemek kaşığı dolusu domates biber karışık salça yapmışım, onu aldım. Baharatlarımız ise bir tatlı kaşığı dolusu toz kırmızı biber, iki diş sarımsak ve bir çay kaşığı dolusu da kekiğimiz var. Ve şimdi üzerine de üç yemek kaşığı dolusu zeytinyağımızı alalım. Malzemelerimizin hepsini birbirine yedirelim. Ve şimdi bu sosumuzu tavuklarımızın üzerine alıp bir güzel harmanlayalım. Tavuklarımızı eğer vaktiniz varsa en az iki üç saat üzerini kapatıp buzdolapta dinlendirelim. Eğer vaktiniz kısıtlıysa benim gibi en az bir on beş yirmi dakika buzdolapta dinlenmeye alalım. Dinlenmiş olan bu tavuklarımızı açalım öncelikle. Şişlerimizi öncelikle bir tane domates alıyoruz. Ben böyle domates kullandım ama sizler küçük çeri domateslerinden de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle bir domates, bir tavuk, bir yeşil biberimizden, yine bir tavuk, bir kapya biberimizden olmak üzere bu şekilde sırayla şişimize diziyoruz. Ve en sona tekrar yine bir domatesle bu şekilde böyle hazırlıyoruz. Bu şekilde ben hazırladım. Gördüğünüz gibi çift sıralı yaptım. Tek sıralı almadı çünkü bir hayli fazla oldu üç göğüsten. Şimdi ben üzerine e, çeşmenin altında ıslatıp suyunu sıkmış olduğum bu yağlı kağıdımızı çöp şişlerimin üzerine şöyle bir kapatıyorum ki üzerleri yanıp kuruma yapmaması için. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi fırınımı ben açtım. Önce ısınmış olan iki yüz dereceli fırında otuz dakika bu şekilde pişirmek üzere ben fırına veriyorum çöp şişlerimizi. Şimdi artık üzerine koymuş olduğumuz bu yağlı kağıdımızı alıyoruz çöp şişlerimizin üzerinden. Ve tekrar fırına veriyoruz üzeri birazcık renk alması için.
Evet, çok güzel pişti gördüğünüz gibi çöp şişlerimiz. Ben yağlı kağıdını aldıktan sonra on dakika daha tuttum. Tam denk geldi. Sizleri yormayacak, hem sunumuyla hem lezzetiyle harika bir fırında çöp şiş yaptık gördüğünüz gibi hep beraber. Bugün hep beraber yapımı oldukça kolay tavuk göğsünden fırında sebzeli çöp şişler hazırladık. Yapımı gayet kolay ve de lezzetlidir aynı zamanda. İnşallah bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz paylaşarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.